Mutfağıma hoş geldiniz. Farklı lezzetli tavuk tarifi arıyorsanız bu tarifin sizler için olduğunu oldukça eminim. Ben bu tarifi yapmaya başladıktan sonra bayıldım ve sıkça yapıyorum. Tavamın içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Siz bir, bir yemek kaşığı tereyağı ya da margarin de eriterek yapabilirsiniz. Daha sonra bir adet tavuk parçamı yağımın üzerine koyup ocağımın altını yakıyorum ve üzerine bir kapak kapatıp pişmesini bekliyorum. Bu sırada yarım limonun suyunu sıkıyorum. Limonun suyunu sıktıktan sonra kabuğunu atmıyorum. İçerisine bir diş sarımsağı rendeliyorum. Siz sarımsağı istediğiniz gibi döverek veya keserek de kullanabilirsiniz. İçerisine bir çay kaşığının ucuyla tuz ve karabiber, seviyorsanız da bir tat çay kaşığı kekik ekleyebilirsiniz. Bu karışımı iyice karıştırıyorum. Daha sonra o atmadığımız limon kabuğunu küçük dilimler halinde doğruyorum. Siz istediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Bu sırada ön tarafı pişen tavuğumu ters çevirip arka tarafını da pişiriyorum. Biraz kızarıyor gibi oluyor. Gördüğünüz gibi. Kapağımı tekrar kapatıyorum. Arka tarafı da piştikten sonra tavamın içerisine bir çay bardağı normal sıcaklıkta suyu boşaltıp limonlu sosumu boşaltıyorum. Tavuğumun üzerine gezdiriyorum. Sosta biraz farklılık oldu. Kameraya çekmeyi unuttum ama ben ekşimsi tadı biraz fazla olsun içerisine birkaç damla hardal sosu da kattım. Ekşimsi tat seviyorsanız, hardal seviyorsanız bu şekilde de çok lezzetli oluyor. Hardal zorunlu değil yani. Daha sonra limon kabuklarımı üzerine koyup kapağımı kapatıyorum. Tavuğum pişince, suyunu çekince kapağını kaldırıp ocağımın altını kapatıyorum ve tabağıma alıp servis yapıyorum. Ben tava kullanmayı tercih ettim. Siz isterseniz tencerede de yapabilirsiniz. Biraz sesimde grip gibi kırgınlık var. Bunun için de kusura bakmayın. Diğer tariflerde görüşmek üzere. Yorumlarınızı, like'larınızı mutlaka bekliyorum.